Özür diliyorum, cünüplükten yıkanmayan kocasından şikayete gelmiş kız ana evine. Demiş ki iş çok tehlikeli. Özür dilerim demiş, bağışlayın. Benim kocam yıkanmıyor bile demiş. Hemen bir mahkeme, aile mahkemesi. Damat gayet pişkin. Evet demiş, yıkanmıyorum. Ne var demiş. Olur mu böyle şey? Niye olmasın demiş. Siz kız istemeye geldiğimizde benim imanımı, ibadetimi, bu eylemden sonra yıkanıp yıkanmayacağımı hiç gündem yaptınız mı? Benim karizmama baktınız, mal varlığıma baktınız, binama baktınız, aracıma baktınız, dolgun maaşıma baktınız, verdiniz gitti. Bu konularda hiç bana irdeleyici biçimde imanımı, ibadetimi, yıkanmaya gerek duyup duymayacağım böyle bir şeyi gereklilik olaraktan kabul edip etmediğimi konuştunuz mu? Yok. O zaman defolun demiş. Karışamazsınız. Niye tercih ettin? Bu kızı niye tercih ettin? Liste başına neyi oturttun? Ölçüler ve güzellik konusunu gavur da oturtur, başka inançlar da oturtur. Şimdi gözünüzün, gönlünüzün kabul edeceği bir delikanlı, bir hanımefendi olsun, sorun yok. Ama listenin başına neyi koyacaksınız? Allah'a bunu neden tercih ettiğinizi söyleyeceksiniz. Kulum niye tercih ettin bunu sen ya? Beni ikna et diyecek Allah, beni ikna et. Ya kulum bu kızı niye tercih ettin? Beni ikna et. Nedenini söyle. Sen bu beye niye gittin kızım, nedenini söyle.